Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top 11 videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz takımımızdaki kornerci elemanı değiştirmek arkadaşlar. Nasıl değiştireceğiz? Şimdi bildiğiniz gibi takımımızın uzun bir zamandır kornerlerini Ümit Özdağ kullanıyordu. AMR, MR ve Santrafor'da oynayan bir oyuncu. Ve bakın ortası 224. Aslında güzel bir değer ama bunu daha da fazla yapacağız. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu oyuncu artık yaşlandı. Hani 26 yaş evet fazla bir yaş değil ama sorun şu ki bu oyuncuya antrenman yapmaya kalksak devasa miktarlarda yeşil paket harcamamız lazım. Buradaki orta becerisini arttırmamız için. Biz de ne yapacağız? Burada yeni bir ML, AML ve Santrafor var. Alparslan Türkeş. Beceriler bölümüne baktığımız zaman ortası 225 ve biz bugün antrenmanlarla bu oyuncu 180 yapacağız arkadaşlar ve çoğunlukla da orta becerisini geliştirmeye çalışacağız. Gelişebildiği yere kadar, çünkü takımda gerçekten bir tane güzel korner kullanan, ki kornerdeki en önemli husus orta becerisi arkadaşlar. Duran topta da şut. Biraz da tabii yaratıcının etkisi var ama genelde kornerde orta, free kicklerde, serbest vuruşlarda da şutun önemi büyük. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle oyuncumuzu şuradan bir seçelim arkadaşlar. Tekrar bir bakalım becerisine. Burada bakın şeyden dolayı, laboratuvar etkinliğinden dolayı %50 bonusu var. O da bizim için çok önemli. Şimdi baktığımız zaman şöyle düşünebilirsiniz. 1 ML'de en önemli mevkiler, şeyler, beceriler ne? Bana göre izlenimlerim şu. Öncelikle orta arkadaşlar. Orta bir defa çok çok iyi olmak zorunda. Sonrasında da pas vermeyle top sürmeyi geliştirin. Şut ve bitiricilik zaten benim bildiğim ML'nin ana şeyi değil arkadaşlar. Bu AML ve Santrofor becerisinden dolayı burada bu ikisi açık. Yoksa normalde ML'nin değil ki ML'de gerçekten ortanız yüksekse ve Nihat Genç gibi de bir forvetiniz varsa arkadaşlar, şöyle bir forvet 180'e yakın bir değer. Kanatlarınız da ML ve MR'de iyiyse zaten bu adamların şut atması o kadar önemli değil. Zaten şuradan orta açıp bu da rovaşata, kafa, voley her şeyi vurup gol atıyor. Şimdi oyuncumuza ilk antrenmanımız ne olacak? Oyuncumuzu tekrar bir seçelim şuradan. Onaylayalım. Savunma bölümünden ortaları savun var arkadaşlar. Burada ne diyor? Hava kontrolü, kafa vuruşu, orta, markaj, cesaret. Burada bizim işimize yarayacak tek beceri orta arkadaşlar. Hava kontrolü, kaleci becerisi. Buradaki bu 4 becerinin toplamı 720 olana kadar biz bu orta antrenmanı yapacağız. İnşallah genelde orta verir. Çünkü kafa vuruşu, markaj, cesaret zaten bunların birkaç tanesi direkt gri beceri. Ona bir bakalım.
Baktığımız zaman evet, kafa vuruşu etkili. Yani beyaz beceri ama şunu söyleyeyim. Yani ML'de kafa vuruşun pek bir önemi yok. Hatta hiç yok. Önemli olan şuradaki 3 beceri arkadaşlar. Yani top sürmeyi de güzel bir şekilde aslında yapabilirsek yapalım ama en önemli husus bizim için orta. Ortayı arkadaşlar iyi yaptıktan sonra hiçbir sıkıntımız yok. İlk antrenmana başlayalım. Evet, %1 orta verdi, güzel. Oyuncunun yaşı genç olduğundan ötürü biraz hızlı alabilir becerileri ama yani ben istiyorum ki orta becerisi en az 250-260 olsun ki bu sayede gerçekten duran toplardan gol kaçırmayalım. Ben bu antrenmanı dediğim gibi şey olana kadar yapacağım. Toplam becerileri arkadaşlar 720 olana kadar. Çünkü 4 tane beceri var. Her biri ortalama 180 olana kadar. Yani toplamları 720 olana kadar bu antrenmanı yapacağım. Ardından hemen diğer antrenmandan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ortaları savunma antrenmanımız bitti. Oyuncumuzun gücü %10 arttı. 155'ten 165'e çıktı. Ortası 270 oldu. Daha fazla orta becerisi için antrenmanlara baktım arkadaşlar ama 180 kuralı gereği artık ortamızı geliştirebileceğimiz bir antrenman yok. Nedeni şu, atıyorum orta içeren bir antrenman var. Diyor ki pas verme, şut, atıyorum yaratıcılık, bu üçü bir arada. Zaten bunların toplamı antrenman sayısı kadar 180'e çarparsanız toplamları o sayıyı geçiyor. O yüzden korner için aslında orta seviyesi iyi. Ama şöyle bir durum var. Kornerlerde genelde orta evet önemli diyoruz ama pas verme ile yaratıcılığın da önemi var arkadaşlar. Biz bu oyuncumuza korner kullandıracağımız için şimdi normalde ben şunu tavsiye ederim. Normal bir ML olsa ki normal bir ML olmayacak. Bu tamamen orta ve pas verme. Tamamen santrafor ve AMC'yi besleyecek bir oyuncu olacak. Top sürmeyi yapabilirsiniz antrenmanlarda ama ben şimdi pas vermeyi olabildiğince arttıracak bir antrenman yapacağım. O da şu. Topa sahip olma bölümünde geliyoruz. Bakın. Kondisyon, agresiflik, pas verme, pozisyon alma ve top çalma. Bunları dayıyoruz arkadaşlar. Fullüyoruz. Oyuncumuza olabildiğince bu antrenmanı yaptıracağız. Zaten 5 antrenman mı ne var burada? 5'inin toplamı yani 180 çarpı 5 900 olana kadar zaten bu oyuncu bakın şu ana kadar beceri almadı çünkü becerileri yüksek arkadaşlar, yani alacağı beceriler bakın pas verme ve kondisyon. Bunu da dediğim gibi gittiği yere kadar yapacağız. İnşallah yani tamamen pas verme, kondisyon almasına pek gerek yok, zaten kondisyonu iyi. Pas vermesi umarım yani 230'lara yaklaşır. Bu antrenmanı da dediğim gibi 180 kuralının gittiği yere kadar yapacağız. Ardından hemen diğer antrenmanımıza geçip duruma göre bakacağız tabii. Oyuncu eğer pas vermeyle alakalı bir antrenman varsa yapacağız. Yoksa top sürme veya yaratıcılık. Büyük ihtimal yaratıcılığa yöneleceğim. Çünkü Daha çok kornerde kullanacağım bir oyuncu olduğu için arkadaşlar. Top çevirme antrenmanımız bitti arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere pas vermesi %231'e kadar yükseldi ve bence gayet iyi bir değer. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında korner için yaratıcılık, genelde yaratıcılık arkadaşlar duran topların hepsinde etkilidir ama şöyle bir durum var. Daha fazla yaratıcılığa geliştirmeye şundan gerek yok. Bakın top sürmesi bu oyuncumuzun çok düşük kaldı. Her ne kadar bu oyuncuyu biz tamamen korner üzerine yoğunlaştırsak da yani aklı başında bir orta saha oyuncusunun da bence eğer böyle bir becerileri varsa yani top sürmesi de bence arkadaşlar iyi olmalı ki pas verme, top sürme ve orta becerisi ML'nin en kritik becerisi. O yüzden şimdilik yaratıcılığa dokunmayacağım ve top sürme veren antrenmanlardan devam edeceğim. Alıştırmalar bölümüne geliyoruz. Bakın burada top sürme, açılma, bitiricilik, top çalma, sezgi var. Sezgi ve açılma kaleci becerisi arkadaşlar. Top sürme, bitiricilik ve top çalma da normal oyuncu becerisi. Şimdi bunları dizelim ve 180 kuralına göre artık nerede biter bilmiyorum ama herhalde top sürme 150 civarına getiririz. 155-160 civarına getiririz. Bakın %1 top sürme aldı. Bakalım diğerinde ne alacak? Bitiricilik ve top çalma. Hani bitiricilik gene iyi ama hani top çalma, bakın gri beceri aslında pek almasını istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Antrenman böyle bir şey arkadaşlar. Top Eleven'da direkt olarak doğrudan bir antrenmana yönelemiyorsunuz. Yani sadece top çalma alsın diye bir şey yok. Yani artık birkaç tane top çalma alacak ama umarım top sürmeyi iyi alır. Bakın top sürme aldı. 180 kuralının gittiği yere kadar bu antrenmanı da yapacağız. Ardından diğer antrenmanlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, teke tek bitiricilik antrenmanının sonuna geldik. Aslında 180 kuralı gereği daha fazla bu antrenmanı yapabiliriz. Çünkü bakın top çalma, bitiricilik ve top sürmenin toplamının 180 çarpı 3'ü geçmemesi lazım ki daha fazla yolumuz var. Ama bu antrenmanda şöyle bir sorun oldu. Sorun değil de pürüz diyelim daha doğrusu. Bitiricilik gereğinden fazla arttı arkadaşlar. Bitiricilik aslında ML'nin ana base becerisi değil. AML ve santrofor becerisi. 180 olmasının, 200 olmasının bir zararı var mı? Yok ama sorun şu ki bakın top sürme burada çok sırıtıyor 167. O yüzden kalan %4'lük hakkımız var bakın burada. 180'den fazla oyuncumuzu geliştiremiyoruz. O yüzden biz de tamamen yani top sürmeye yönelik diğer, evet grilerimiz de artacak ama sorun değil. Şuradan geliyoruz. Temas oyununu arkadaşlar. Agresiflik, top sürme, güç, markaj, cesaret. Bizim bu top sürme haricinde diğerleri zaten düşük beceri. Yani 100 civarı beceriler. Umarım çoğunlukla top sürme. Bakın top sürme ilk seferde verdi. Umarım her seferinde verir. Çünkü Top sürmenin bakın bu sefer vermedi. Çünkü top sürme gerçekten kanat AML ve AMR, MR, AMR fark etmez. Yani orta sahanın kenarlarında oynayan oyuncular için bakın top sürmeyi verdi. Oyuncumuz çok büyük bir ihtimal artık hani 180 gücüne gelene kadar arkadaşlar herhalde bu antrenmanı yapar. Oradan sonra duruma göre bir oyuncuyu değerlendireceğiz. Evet dostlarım, oyuncumuz sonunda 180 gücüne ulaştı ve bence gayet ideal bir ML oldu. Özellikle korner için bu oyuncuyu geliştireceğiz demiştik. Gördüğünüz gibi ortasını 270 yaptık. Top sürmesi bence 200 olsa iyiydi ama maalesef antrenmanda bitiriciyle fazla aldı. Diğer antrenmana geçince tabii biraz yükselttik ama ideali şudur arkadaşlar. Eğer korner için bahsediyorsak ortayı yapabildiğiniz kadar yapın. Yaratıcılığı da %200'e yaklaştırın. Hani çok aşırı olmasına gerek yok. 180 üzeri yeter. Hatta 150 üstü bile yeter. Pas vermeyi de, top sürmeyi de, özellikle pas vermeyi de %200'ün üzerine çıkartın. Top sürme dediğim gibi %200'e yakın bir değer olsaydı, 195-200 olsa çok iyiydi ama sorun değil. Antrenman programını özetleyelim. Ortaları savun antrenmanıyla ortamızı 270'e kadar dayadık arkadaşlar. Başka antrenman yapamadık çünkü diğer antrenmanlara baktığımız zaman orta veren antrenmanlarda atıyorum pozisyon alma, kafa vuruşu, ne bileyim pas verme hepsi bir arada olduğu için ve bunların toplamı da 180 kuralından dolayı maalesef böyle oldu ki 270 bence gayet ideal bir değer korner kullanan bir oyuncu için bence iyi. Top çevirme antrenmanı ile arkadaşlar pas vermeyi geliştirdik. Gene %200'ün üzeri çıkartmamız çok iyi oldu pas vermeye çünkü ML ve MR'ler gerçekten çok fazla asist yapıyor. Özellikle AMC ve Santrafor'unuz çok çok iyiyse adamların attığı her orta gol oluyor. Özellikle orta açarken şuradaki oyun tarzı parladığında çok büyük bir ihtimal gol oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Teke tek bitiricilikle aslında teke tek bitiriciliği yapmasak da olurdu ama bitiriciliği fazla arttırdık arkadaşlar. Top sürme ve bitiricilik bu antrenmanla arttı. Yani ben bitiriciliğin bu kadar çok artacağını tahmin etmiyordum. Zaten sonrasında antrenman programını değiştirdim. Bence bitiriciliğin pek bir önemi yok ML için. Hele hele yani sadece ML içinse hiç bitiricilik geliştirmeyin ama ML, AML, Santrafor bu tarz yani ML, AML, Santrafor varsa ya da AMC burada size kalmış, bitiriciliği geliştirebilirsiniz ama ben pek tavsiye etmiyorum. 150 civarında bırakın. Bence o kadar da gerek yok. En sonunda temas oyunuyla top sürmeyi iyice geliştirdik ve 181 yaptık arkadaşlar. Şimdi bu oyuncu yani umarım güzel kornerler kullanır. Sezon zaten bir hafta mı ne kaldı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim son video kapanırken yarın 12.24'te Kupa finali maçım var arkadaşlar. Bu adamla aynı ligdeyim 2-3 sezondur. Ligde beni 8-0 yendi. Oyun tarzlarını şey yapmıştı. Etkinlikle usta değil de çarpı 7 yapmıştı neredeyse bütün oyuncularını ve bayağı beni evire çevire yendi arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani kevgire döndü. Defans, kale, her taraf oyuncuların hepsi hemen hemen altının altında oynadı. Yani öyle böyle değil. Galiba isabetli şutumuz bile yoktu o maçta. Rakip gerçekten çok iyi hazırlanmıştı. Bizim de biraz kondisyonumuz düşüktü. Ben zaten yeneceğimi bildiğim için kondisyonu pek fullemedim ama yani 8-0'da beklemiyordum. Hani 3-4 yerim bırakır diyordum. Bırakmadı. Golleri atmaya devam etti. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Zaten çok büyük bir ihtimal yeneceğim ama gene de maçı izlerseniz beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Oyuncumuz dediğim gibi bu şekilde korner kullanan bir ML oyuncusu. Kornerlik tam ideal bir korner oyuncusu. Ortası bence gayet iyi. Umarım yarınki maçta güzel korner asistleri yapar bize. Çünkü bu herifle gerçekten 3-4 sezondur aynı ligdeyim. Ben Süper Lig'i alıyorum. Adam Şampiyonlar Ligi'ni alıyor. Süper Kupa'da beni yeniyor. 2-1, 3-1 fark etmez. Bir şekilde yeniyor. Umarım yarınki final maçında bana bu oyuncumuz güzel asistler yaptırır. Sizleri 3-1-5-1 ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.